Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmran bin Hüseyin'den rivayet edildiğine göre şöyle buyurmuşlar. İnna Allaha yuhibbu abdehul mu'mine el fakira el müteaffife ebel iyal. Allah yoksul ve iffetli, çoluk çocuk sahibi mümin kulunu çok sever buyuruyor. Bakınız, yoksul, yani biliyorsunuz bunlar birer imtihandır. Kimisi yoksullukla imtihan olur, kimisi zenginlikle imtihan olur. Bu işler kolay değildir. Yoksulu Allah sabrıyla imtihan eder, zengini de varlıklıyı da şükrüyle imtihan eder. Herkes imtihandadır. Hiç kimse imtihan dışında değildir. Allah yoksul ama yoksul olduğu kadar da iffetli. Yani işte harama düşüvereyim, haramdan alıvereyim, çalıvereyim demiyor. Kesinlikle iffetiyle o yoksul haline rıza gösteriyor ve çoluk çocuk sahibi. Ee, Allah ona evlat vermiş, aile vermiş, işte kıt kanaat onlarla geçinmeye çalışıyor. Allah bunu sever diyor. Dolayısıyla yoksul da olsak iffetimizi korumayı, çoluk çocuk sahibi olup çoluk çocuğumuza sahip çıkmayı e, ölçü olarak kabul edip Rabbimizin sevgisini üzerimizde daima kazananlardan olmayı nasip eylesin. Biliyorsunuz günümüzde kıymetli kardeşlerim, e, alın teri e, maalesef eskisi kadar önemli değildir. Eskiden bizim büyüklerimizde alın teri en kutsal şeydi. Alın teriyle, elinin emeğiyle çalışan insanlar saygı duyulan insanlardı. Günümüzde maalesef elinin emeğiyle, alnının teriyle çalışan insanlara değil de saygı kısa yoldan, işte kurnazlıkla, uyanıklıkla, kısa yoldan işte köşeyi dönmüş kişiler makbul sayılıyor. Onlar örnek olarak gösteriliyor. Hatta gençler Allah muhafaza hemen hızlıca zengin olmak için piyango, işte sayısal loto gibi vesaire şeylere yöneliyor. Niye böyle yapıyorsun kardeşim dediklerinde de işte zengin olacağım, hayır yapacağım. Kardeşim sakın böyle bir şey yapma. Yani o sana çıksa bile bundan hayır yapma kardeşim. Allah <clears throat> buyuruyor ki e, hayrı helal olan şeylerden kabul eder. Haram olan şeylerden hayır olmaz kardeşlerim. Bu hayali bir defa bırakalım. Hatta bir hadis-i şerifte anlaşılsın diye bunu aktarıyorum. <coughs> Allah Resulü buyuruyor ki sizin bir e, küçücük hurma, bir tek hurma sadakanızı Allah büyütür, büyük bir ağaç yapar.
Bir tek adeta küçük tayı büyütüp de onu kocaman bir at yaptığı gibi, bir kısrak yaptığı gibi sizin vermiş olduğunuz ama helalinden vermiş olduğunuz bir tek hurma sadakanızı alır, adeta devleştirir, bereketlendirir, onu çoğaltır buyuruyor kardeşlerim. Rabbim helal olan şeylerden versek bile sadaka yapmayı, hayır yapmayı, kesinlikle işte haramlardan kısa yolda zengin olayım da yok işte köye cami yapayım, yok işte fakirlere yardım edeyim. Allah bize her şeyin hayırlısını ve helalini nasip etsin. Haramdan hayır olmaz kardeşlerim. Bunu aklınızdan çıkartmayınız. Haramdan hayır olmaz, haramdan şifa da umulmaz kardeşlerim. Bunu bir ölçü olarak bilmenizi e, isterim inşallah.